Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu raf nasıl yapılır bunu göstereceğim. Evet, evet siz bunun daha güzel olması için boyayabilirsiniz.
Çıktı mı?
Fakat ben boyamadım. Ben biraz önce bir video çekmiştim fakat o video silindi. O yüzden yeniden bir video çekiyorum. Önceden silikonlamıştım. O silikonlama yerini göstermeyeceğim. Hemen size nasıl yapıldığını göstereyim.
Değil mi?
on sekiz santimlik bir karton kesiyoruz şu şekilde. İki tane. Sonra bunları ucundan yapıştırıyoruz. Sonra ise yirmi dört buçuk santimlik bir karton kesip ortadan iki tane kesiyoruz. Diğer on sekiz santimlikten de tam ortasından kesiyoruz. Sonra ise bunu bu şekilde dik tutup bunu kesilen yerlerinden geçiriyoruz. Geçirdim. İsterseniz bu şekilde A şeklinde buralara bir şeyler koyarak ya da bu şekilde V şeklinde buralara bir şey koyarak yapabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yorumlara isteklerinizi yazabilirsiniz. Görüşürüz.